Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda e, bir turnuvaya katıldım ve onun e, ilk baştaki e, maçlarını çekeceğim. Bakalım turnuvada neler yapabileceğiz arkadaşlar. Ülkemizi en iyi <laughs> şekilde temsil etmeye çalışacağım bu turnuvada. Bakalım turnuvayı kaçıncı bitirebileceğiz. İlk maçımı arattım. Bakalım ne gelecek. Hala bulmadı ve buldu. Evet. İlk rakibimiz sekiz seviye. Belki biraz daha e, sekiz seviye olması bizim açımızdan kolay olabilir. Şöyle toplayıcımızı dikelim. iki seviye Pekka'sı var. Ee, şuradan binicimle saldıracağım. Dikkatini dağıtayım. Daha sonra Pekka'yı e, halledeceğiz. Şöyle yapacağım. Hemen sakinliğimizi koruyarak Pekka'yı aldık. Aynı e, oldu. Hemen şuradan. Ya ben onun kulesini daha fazla indirdim hatta. Elitler, elit barbarlarımla hemen çarpmamızı atıp yollarını açtık. Ee, o kule muhtemelen gitti. Hemen şu ortadan binicimle diğer kulesini de alayım. Hemen hızlıca işini bitirelim diye uğraşıyorum arkadaşlar. Pekka'sını saldı ama bu tabi işe yaramayacak. Ve ilk maçımızı kazanıyoruz. Evet, şu an hemen seriden ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Ee, bakalım ikinci maçımıza ne yapacağız? İlk maçımız biraz kolaydı. Tabi yavaş yavaş e, yukarı çıktıkça, belli puanı çıktıkça maçların zorlaşıyor. Daha zorlu rakipler gelebiliyor. Evet, otuz puanı var bu arkadaşın da. Benim de otuz puanım var. Tamam. Tamam, sakin. Ee, gene iksir toplayıcımızı diktik. Rakip biraz farklı geldi. Biraz sıkıntılı geldi. Bayağı hasar aldık. Muhtemelen o kule yıkıldı. Aa, yapacak bir şey yok. Şuradan tersten de oo, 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 oo. Çok ters, çok ters geldi bize rakip. Bu kadar da olmaz artık yani. Bu kadar da olmaz arkadaşlar. Yani resmen <laughs> adam sanki bizi bizim geleceğimizi düşünerekten taktik yapmış gibi. Ama halledeceğiz, halledeceğiz. Ben bunu alacağımı düşünüyorum. Bu maçı alacağız inşallah. Bir kulemizi verdi, verdik diye öyle hemen üzülmeye gerek yok. Bir dahaki gelişinde çünkü minyon sürüm var.
İksir toplayıcıma da vurdu. Çok kızdım şu anda. Sana çok kızdım arkadaş. Beni kızdırdın yani. Gel bakalım. Yaklaş biraz. Bu sefer sadece e, iskelet ordusu var. Ona hazırım şu anda. At bakayım. Hadi güle güle. Hemen o kuleyi hazır elimize fırsat geçmişken temizleyelim arkadaşlar. O kötü oldu ya. Onu görsem dikmez mi? Ulaşacak mı? Yok. Vurmuyor. İyi. Vurmuyor. O kuleye de bayağı bir hasar verdik. O da güzel. Birazdan şimdi binici atacak muhtemelen. Gene aynı combo yapacak. Gel bakalım. Hemen kombosuna sert bir şekilde karşılık verdik arkadaşlar. Şuradan biniciyle gideceğim. Önümüzü açalım. Şuraya bir okçu. Dediğim gibi bizde pes etmek yok arkadaşlar. Devam. Devam. Bir daha. Hemen şuradan binicimizi açacağız. Birazdan bitireceğiz işini. Çarpmaya da bitiyor daha doğrusu. Çok uzatmayacağım oyunu. Şöyle çarpmamla bitmedi. Tabii çarpmanın pardon seviyesi düşük. Bir an kendimi <laughs> on bir seviye çarpma var gibi düşündüm. Olsun, gene de yendik. Ve ikinci maçımızda kazandık arkadaşlar. Şu an zirveye yerleştik. Bakalım ikinci videoda neler yapabileceğiz. Hoşça kalın.